Evet arkadaşlar, bugün sizlerle BTD Battles'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Oyuna başlayalı bayağı oldu. Görüyorsunuz zaten madalya falan. BTD Battles nedir? Ona gelelim şimdi. BTD Battles iOS'te ve Android'de ücretsiz olan bir oyundur. Yani ben çok güzel indirmelisiniz. Hemen hızlıca şeye geçelim. Oyunu göstermeye geçelim. Şimdi arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Play with Friends'ten. Sonra normal oynayabiliyorsunuz. Bunlardan bir şeyler satın alıp geliştirebiliyorsunuz. Mesela benim <clears throat> hemen şeyimize bakalım. Benim kobam yok. Koba bayağı madalya istiyor, görüyorsunuz. Benim daha az var. Şey var. Monkey hesabı geliştirsem mi acaba 50 madalyaya? Geliştirmeyeyim. Şey süpürge gibi bir şey var. Balonu içine alıyor, içinde patlatıyor. Sonra işte Dart Monkey var. Tech Scouter var. Ninja Monkey var. Bomb Tower var. Sniper Monkey var. Ben bunu almadım. Bence bunu da almayın yani indirirseniz oyunu. Çok kötü. Sonra Boomerang Tower var. Ice Tower var. Ben onu yani o da balonlar, gelen balonlar donduruyor o kadar. Sonra T3 Monkey kanlan, bu kanalım var. Cadı var. Ben bunu geliştiriyorum. Üçüncü seviye olsun. Şey var. Diken koyucu var. Bunu da geliştireyim. Bir tane şeyimiz kaldı. Başka gelişecek bir şey yok. Merkez var. Falan filan işte Banana Farm, Super Monkey var bende. İşte öyle. Ha, istersen şimdi savaş yapalım yani. Girelim oyunumuza. Battle Arenas. Ya ben çok İngilizcem olmadığı için küfür etmeyin arkadaşlar. Boş boşuna. Evet, giriyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ben Arda Keskin yazan kişiyim. O benden iyi değil. Evet. Aslında iyi gibi de. Ha, şimdi cadıyı alalım. Bunu alsak mı? Bunu almayalım. Şey alalım, bunu alalım, bunu alalım. Evet, şunu almayalım. Şunu alalım. Evet, çok güzel.
Evet, başlıyoruz oyun arkadaşlar. Bir tane monkey hesap alalım şuraya. Ama oradan geliyor. Orada bir şeyler alacağız. Ben şuraya monkey hesap aldım. Evet. Bunları daha geliştireceğiz arkadaşlar. Bu video biraz uzun sürebilir, o yüzden kusura bakmayın. Şunları geliştirelim iyice. Arkadaşlar. Ciddiye alacağız. Süpürgeyi alacağız da para biriktiriyoruz. Evet. Süpürge çok güzel bir şey arkadaşlar, görüyorsunuz. Patlatıyor balonları. Bazen patlatıyor, bazen patlatmıyor. İşte o yüzden şuna patlatma özelliğini de alacağız şimdi birazdan. Evet, geliştiriyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktım, kusura bakmayın. Çok çok özür dilerim. Evet. Oyun devam ediyor. Bunları geliştirdikten sonra şunu geliştireceğiz. Ve süper dev bir makine olacak. Yani dev makine dediğim çok güzel bir makine. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Evet, şöyle bir makine oluyor. Şunu da geliştireceğiz ama ilk bir cadıyı alacağım ben. 3. Evet. Arkadaşlar şuraya alacağım. Tabi bu ilk çok kötü oluyor ama şimşekli falan oluyor böyle. Çok güzel oluyor, sonra bütün balonlar şimşek çaktırıyor falan. <sighs> Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, bunu da geliştirdik mi? Oo, Dragon Süper geliyor. Özel güçlü oluyor sanırım. Bakayım ben. Yok. Yani çok güçlü bir şey olduğuna eminim. Bak mesela karşıdaki adam şimşekli aldı. O yüzden yani güzel bir şey.
Oo arkadaşlar. Çok güzel. Ama adam bana falan almış. Ben de şunları geliştireceğim. Biraz sonra. Evet, geliştirdim. Şimdi böyle kalpli balonlar geliyor filan. Bence oyun çok güzel, yüklemenizi tavsiye ederim. Evet. Şimdi başka ne alabiliriz? Ha, diken koyucu alalım arkadaşlar şöyle. Bakın gördüğünüz gibi diken koyuyor her yere. Dikene gelince de patlıyor balonu, o yüzden. Yani gelişiyorsunuz arkadaşlar. Ben çok gelişmedim ama. Yani benim gibi olursunuz gelişe gelişe. Ha, dikenli şey. Oo arkadaşlar, şunu almamız lazım. Spiked Ball Factory. Ama ilk şunu bir alacağım diğerini. Bakın görüyor musunuz diken koyucu arkadaşlar, ne güzel. Evet. Evet. Sonra şunu 1250 lira alacağız. Sonra diğerine geçeriz. Tabi kapanması bir süre böyle şey oluyor da o yüzden arkadaşlar. Oo. Keşke banana falan alsaydım. Evet arkadaşlar, az kaldı. Evet, aldık bunu da. Oo arkadaşlar, çok iyiymiş. Diyecektim adam büyücüyü ne yaptı? Ateşli yaptı. Daha birikti birikti. Arkadaşlar yakında biz de alacağız, merak etmeyin. Diyecektim. Haydi haydi. Evet. Biraz sıkıntı oldu. Ama şunu da geliştirmemiz lazım azıcık. Şunu geliştirelim. Sonra long range saka geliştirelim. Sonra demir balon içine alan şeyi geliştirelim. Sonra faster shelter geliştirelim. Evet. Evet arkadaşlar. Şunu da geliştirdik. Çok güzel. Bir tane daha büyücü alacağız da. Şu makinesi bir hızlandırma basalım. Yani can basalım. Oha, adam ne yapmış? Tabi banana farm alınca keşke biz de banana farm alsaydık.
Arkadaşlar bayağı uzun sürecek bu video. Ama neyse. Evet. Bir tane daha şuraya dükkan koyucu alalım. Yani güven altında olsun da. Evet arkadaşlar, çok yanlış bir şey koyuyorsun. Koyun. Ha. Arkadaşım. No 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 no. Çıkma. Allah Allah basın. Allah testo bismillah gelmiş. Allah arkadaşlar yeniliyoruz. Arkadaşlar. Çok kötü oluyor bu. Arkadaşlar. Geliştirmemiz lazım. Öf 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 öf. O adam süpermarket yapmış. Çok güçlü bir şey yani. Şöyle şu cidden birkaç tane daha alacağım. Büyücülerden. Arkadaşlar yenildik sanırım. Ama yenilmemeye çalışıyoruz. Dur bekleyin. Aa, diğer adam yenildi la. Ne güzel. Evet arkadaşlar. Bu bölümün sonuna mı gelsek acaba? Bir tane daha mı çeksek? Bir el daha mı yapsak? Arkadaşlar bir el bir el yapalım. İstek yani iki el isterseniz yorumlarda belirtin ve abone olun. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.